Merhaba arkadaşlar, ben Ata Weliq Gaming'in yeni bir G T A Vice City bölümüne daha hoş geldiniz. G T A Vice City Anniversary Edition'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en sonki bölümde Colonel Cortez'in işlerini yapmaya başlamıştık aktif olarak. Ee, ne yapmıştık ya biz? Ha, işte, e, öncelikle elektrikli testere vesaire alıp, e, bir adamı biçmiştik. Rahat bir şekilde almıştık. Ondan sonra bir telefon görevi yapmıştık. Ee, Leo'yu falan öldürmüştük ya oyunun ikinci bölümünde, Aşçı Leo işte. Sonra anonim biri bize iş vermeye falan başladı. Yeni bir telefon görevi var. Onu da yaparız. Ee, sonra Colonel Cortez'in bir görevini daha yapmıştık. Bir tane adamla buluşmuştuk. Böyle değişik bir tane adam. Yabancı uyruklu. Aptal Amerikalı falan demişti hatta. Geçen bölümün, e, bölüm ismi falan o yüzden öyle zaten. Onun icabına bakmıştık. Çip falan alıp Colonel'e vermiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Guardian Angels. Koruyucu melekler.
Tomas, I appreciate
Thomas, e, geldiğin için minnettarım. E, sana bu tarz işleri verdiğim için beni bağışla. Ha, tehlikeli işler.
Diaz has asked me to oversee a minor
E, Diaz bana, e, bir iş yapmak istemişti.
thought of you.
Yani senin yapabileceğini düşünmüştüm arkadaşım, çünkü sana güveniyorum falan diyor.
Some protection story car park.
Ha.
Then go and watch over Diaz.
E, Diaz, Diaz ve adamları, e, çeteyle buluşma yapacaklarmış. E, işleri sakat gidebilmesi ihtimaline karşı sen de oraya git falan diyor. E, Colonel de şu anda bize ne olur ne olmaz destek amaçlı bir silah desteği sağladı. E, şeye gideceğiz şimdi. E, adını size söyleyeyim. Araba park yerine, otoparka gideceğiz. Bu arada evet, en sevdiğim arabam yine burada. Oyunun sesini bir tık açayım.
This panel is certainly interesting.
Ee, geçen bölüm oyunun sesi falan biraz fazlaydı. Özür dilerim. Kusura bakmayın. Ses ayarlarını biraz ayarladım. Bu sefer de oyun sesi bir tık az olabilir. Ee, en geç sıradaki bölüm bir tık daha arttırır, böyle iyicene bir dengelerim. Ama şu an iyi olduğunu düşünüyorum. Zaten hani oyunun sesleri, müziklerini falan çok şey yapmayalım ki telif hakkına girmeyelim.
Other people's business.
<laughs> Malum, e, son bölüm videosunda da söylemiştim. Kanalımız gelir almaya, para kazanmaya açıldı. Artık videolarda, reklamlarda falan var. Tekrardan bu zamana kadar yanımda olan, destek olan ya da kanala yeni gelip de abone olanlar, herkese çok teşekkür ediyorum. Yavaş yavaş başka içerikler de olacak, başka videolarda olacak. G T A San Andreas'a da en yakın zamanda başlayacağım. Evet, Kruger. Yani ilk tüfek silahımızı aldık. Aa, şey geldi. İkinci bölümde bizim kıçımızı kurtaran adam.
Hogging all the action, I
Bütün aksiyonu alıyorsun gördüğün kadarıyla.
Just shadowing me everywhere.
Ee, sen böyle ke- gelip de başka şeyler yapmaz mısın? Yani
The
Geleceksen benimle biraz işe yara falan dedi. Ee, işte sonra kendini tanıttı. Ben Lance dedi. Tommy de kendini tanıttı. Sonra gidelim dedi. Benim arabam nerede ya? Oho. Ya şu sevdiğim araba sürekli gidiyor ya. Sürekli gidiyor. Bu arada silahın ne olduğunu falan, ne özelliği olduğundan bahsediyor da işte Kruger bir tüfektir vesaire diye, taarruz tüfeğidir falan. İstersek, ay bu ne böyle <laughs> hiç patladı bile önüme. İşte istersek e, manuel olarak nişan alabiliyoruz falan. Bu arabanın dönüşleri ya, bu oyunun genel dönüş şeyleri çok sıkıntılı hakikaten ya. P C versiyonunda da böyle. Konsol versiyonunda da böyleydi. Burada da böyle abi. Yapacak bir şey yok. Kaza yapacağız. Çarpacağız. Arabada dağıtacağız. Patlatacağız da. Yapacak bir şey yok abi. Ben yine de akıllanmıyorum <laughs> gördüğünüz gibi. Yine salak salak çarpmaya devam ediyorum. Arabayı patlatacağım neredeyse. Allah bilir kaç milyonluk araba ya. İki dakikada dağıttım ya. Neyse geldik bu arada buluşmaya, tam önümüzde. Hı. Evet, ruh hastası Diaz da burada. Sonunda rastlaştık, karşılaştık.
You must be Cortez's
Ee, sen Diaz'ın yeni silahı almalısın.
Rise.
Ya daha çok otorite adamı.
We both better get a good vantage point. Okay, I'll take the balcony, you get the roof across the yard.
Ya şey, Tommy de şeydi işte, her an burada olabilirler. Pozisyonumuzu alalım. Tamam, ben balkon tarafını, sen de çatı tarafını alırsın dedi. Ha, okey. Ee, Cuban'lar falan geliyormuş. Cuban'lara karşı korumamız gerekiyormuş şeyleri. Diaz ve Diaz'ın adamlarını. Şu anda bekliyoruz. Ne oluyor ne bitiyor diye. Bu arada bu videosunu tam çektikten sonra şu şeyi kaldırmadığım için iki tane var. Şöyle yapayım. Ben kullanmam bu arada Kruger'ı ya. Kullanmaya gerek yok. Ne haber Lance? Geldiler bu arada. Ee, baskın yapıyorlar. İcabına bak falan dedi oyun. Hemen abi. Ah, acıdı. Evet, ilk şeyimi de alıyorum abi şu andan itibaren. Ee, ilk taramalımı. Sıkalım abi şöyle. Uzun zamandır G T A oynamadığımdan dolayı düzgün birazcık afallıyorum, kusura bakmayın. Şöyle biraz ha geniş açıdan sıkarsam, geniş açı alırsam daha rahat oynarım. Tommy, biraz burada yardıma ihtiyacım var. Nereye sıkıyorsunuz? Allah Allah. Dağa taşa sıkıyorlar, sonra diyorlar ki yardıma ihtiyacım var. Görmüyorum ki abi. Gelin lan buraya. Kimse benim adamlarıma sıkamaz. Sizi patlatırım burada ha.
Baba hiç beni tınlamıyor bile. Lan. Dur lan. Sinir ya. Gelin lan buraya. Sen de nereye gidiyorsun lan? Gel bakayım buraya sen. Ha, Lance'e koşuyormuş. Ha, ruh hastasına bak.
You dream of me and of the grave.
Abi yapay zeka da hasta. Oyundakiler de ruh hastası. Anlamadım gitti şu oyunu ya. Aha, motorlar geliyor. Param. Oha. Kim sniper kullanıyor abi? Ya orada çük gibi duracağınıza gidin de paramı getirin bana diyor. Anasını satayım, zaten her şeyi biz yapalım. Kendisi hiçbir şey yapmasın. Kendi paran değil mi kardeşim? Kovalasana. Allah Allah. Neyse biz işimizi yapalım. Patlar mısın artık? Aa, ben niye patlattım ki? Shit. Baştan yapacağız. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben niye saçma sapan bir şekilde motoru patlatmaya kalktım bilmiyorum ama devam ediyoruz abi. Şimdi motorluyu kovalamaya çalışıyoruz ama ben sevmiyorum şöyle motorla motor kovalamayı ya. Of. Zaten vuramıyoruz da on saat. Vurmaya çalıştım. Motor patladı saçma sapan bir şekilde. Ya. Çarpacağım mı bir yere? Polis mi çağırayım? Hadi vurmaya çalışıyorum, vuramıyorum. Motor yine patlayacak diye korkuyorum. Ben kovalamacı hiç bu kadar uzun sürmemişti bende. Artık düşer misin? Allah Allah, tilt oldum ya. Ben düşüyordum az kalsın. Çıldırırsın ya. Allah'ım yarabbim, niye ben videodayken hep böyle tuhaf tuhaf şeyler oluyor anlamıyorum ama. Yeter, sıkacağım ben ya. Sıkacağım da yani motoru patlamasından korkuyorum. Yine faillemek istemiyorum saçma sapan göreve. Heh. Allah'ım yarabbim ya. Gereksiz bir dakikamı aldı. Neyse. Kurtardık parayı nihayet. Geç de olsa. Neyse abi, geç olsun güç olmasın, yaptık en azından. Biraz sürdü ama. Şimdi bir de bunun götürmesi var. Normalde en fazla otuz saniyede yapacağım şey iki iki buçuk dakikada yaptım ya. Ne sinir bozucu bir görevmiş ya. Ya görev değil sinir bozucu olan hatta. Sinir bozucu olan motorla kovalama ya. O motoru bir kere patlattım ya. Korktum abi ya, ne yapayım. Neyse inşallah gelecek videolarda da böyle gereksiz uzama olmaz. Ben bayağı bir tiltlendim çünkü tilt oldum. Neyse Diaz, al şu paranı da sahip çık. Şu parana sahip çık.
And it's all down to you. What is Tommy.
Adın ne falan diyor Diaz. Tommy.
See you soon, amigo, I think.
Ee, yakında görüşeceğiz sanırım. Dostum dedi, amigo dedi.
Shit. Where's that guy Lance?
Lanet olsun, bu Lance nerede? Dedi. Lance'i de merak etti bizim Tommy. İyi hadi bari bir görev daha yapalım. Bir telefon görevi yapalım. Daha on dakika olmuş. Yani G T A oynuyoruz abi sonuçta. Bir görev yapıp oyunu kaydetmek de yani olmaz yani. Her ne kadar gereksiz oyalanmış olsak da biraz. Yapacak bir şey yok yani dediğim gibi. Telefon görevi tam nerede? Okey, yukarıda. Haritayı ters gösteriyor bu arada. Bir bakayım dedim haritaya. Yahu bir çıkın ya. Ya bir dokunduruyorum araba öyle bir yamuluyor ki. Gereksiz. Araç dinamikleri bu oyunda gerçekten iyi değil. Kötü demeyelim. Yani yılına göre şeyine göre şey yapmayalım. İyi değil diyelim abi. İyi değil diyelim. Bırakalım yani, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım ikinci telefon görevi. Galiba toplam dört tane vardı ha telefon.
Tommy, it's Ricardo Diaz.
Tommy, e, Ricardo Diaz, e, arkamı kolladığın için teşekkür ederim adamım dedi.
I want to thank you for looking out for me, my man. I heard that prick Cortez, he said you're the real deal, my friend.
Ha.
Well, you not come see me?
İşte şey diyor kısacası.
I need a guy like you. All I have now is dickheads. Dickheads everywhere, yo.
Okey okey.
I make you real rich.
Seni gerçekten zengin yapacağım. Neden benimle gelip görüşmüyorsun yüz yüze falan diyor. Yani artık Ricardo Diaz'dan da görev yap- alacağız.
My compliments on the job well done, Mister Hill.
Kadını harca.
My client was very pleased. I have more work for you. The more hands-on approach.
Anladım abi. Benim için daha fazla işin olduğunu biliyorum.
Your next job is to take on the phone.
Anladım. Bana başka şeyler söyle. Bak mesela hiçbir şey anlatmadan direkt şuraya geç şunu yap diyor. Ha.
You gonna cry now?
Bir tane kadın icabına bakacağız abi. Şeymiş ama. Ee, silah falan ateşlemememiz, ateşlemememiz gerekiyor. Yani kazayla ölmesi gerekiyormuş. Araba kazasından dolayı ölmesi gerekiyormuş. Anladım anladım. Tamam. Hiçbir şekilde silah kullanmayacağım. Okey. Anladım anladım tamam. Hadi artık kovalamaya başlayalım. Sağlık. Hadi bakalım. Zaten bir koydum şatlı kaydı. Ablacım gel buraya. Ablacım kenarlara falan derhalara dönüp de beni oyalama. Yeterince oyalandım zaten bu bölüm. Oh my god. Yani konuşacağını bunları diyeceğini direkt kaçsan ya mesela. Oha abi ne yapıyorsun? Adam üzerime koşuyor. İntihar bombacısı gibi mübarek. Babacım başka yerlerde e, viraj alacağım mı? Şu an daire çiziyoruz. Olduğumuz yerde. Yani şöyle arabanın yanından vururum. Bayılırsın şöyle. Yardım edin. Bak şu an ne ediyorlar?
Başka bir şey demeyi düşünüyor musun? Ha hayret, farklı bir yere döndü nihayet. Lan oğlum yarabbim ya. Kestiremiyorum da nereye döneceğini tam. Ulan var ya, silah kullanabilseydim on saniye sürmezdi ya. Oh my god. Neyse abi, en azından basit bir görev de. iki dakikamızı alıyor almıyor. Da artık patlatabilirsem şu arabayı, aracı. Biri bana yardım etsin. Bak şu anda ediyorlar. Bak yardım şu anda yolda. Artık patla. Ne olursun patla. Dönsene be. Dönmüyor. Ya şu oh my god'ı demeyi kes artık ya. Oh my god'lık bir durum kalmadı ama. Ha? <laughs> Araba yanıyor, abla hala kaçmaya çalışıyor. Yangından mı kaçıyorsun abla? Neyse abi, iyi para verdi. iki bin dolar. iki bin dolar iyidir abi. Neyse, daha fazla uzatmadan oyunu bir kaydetmeye gidelim. Gelecek e, bölümde de, sıradaki bölümde yani G T A Vice City'de Ricardo Diaz'ın görevlerini yapmaya başlayacağız. Hadi bakalım. Yani artık Starfish adasına da gidebiliyoruz. Or- yani oyunda bir tık ilerledik. Yavaş yavaş hikaye açılmaya başlayacaktır. Başkalarından da iş almaya başlayacağızdır büyük ihtimal. Başlayacağızdır bu arada. Başlarız yani yavaş yavaş. Hadi bakalım. Ricardo Diaz'a gidiyorsak artık oyun ufak ufak hareketlenmeye başlar diye düşünüyorum. Çok hatırlamıyorum ne yapacağımızı falan ama her ne kadar bitirmiş olsam da G T A Vice City'de o kadar çok oynamadığım için, zamanında en fazla bir kere bitirdiğim için biraz G T A Vice City ile alakalı hafızam zayıf. Telefon falan çalmayacak değil mi? Okey. Hadi bakalım oyunu bir kaydedelim. on beş dakika olmuş zaten, yeter bu kadar. Bölüm bu kadar yeter. Marşa Dağı'nın üzerine kaydettik. Evet arkadaşlar, bölümümüzün sonuna geldik. İnşallah izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmı ve sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.